Hoş geldiniz. Şimdi size doğum günü pastası yapacağız. Evet, böyle malzemelerimiz.
Anam.
Arkadaşlar şöyle iki yumurtamızı kıralım. Şekeri bir bardak, iki yumurta, bir bardak toz şeker. Bismillahirrahmanirrahim. Şuraya çırpacağız önce şunları. Bismillahirrahmanirrahim. Krem şantimizi yaptık, o yüzden şöyle.
Şimdi göstermiyorsun.
Bir bardak süt. Bir paket şekerli vanilya. Evet arkadaşlar, şöyle iki paket kabartma tozu. Bir paket koyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bir yemek kaşığı kakao.
Arkadaşlar şöyle göz kararı unumuzu koyuyoruz.
Anne, daha güzel oluyor mu?
Şöyle biraz kıvamı sıvı oldu. Şöyle biraz daha unumuzu koyuyoruz.
Nasıl?
Evet arkadaşlar. Şöyle yağımızı döktük. Unumuzu da biraz serptik. Bakın hamurumuzu kek kalıbımıza koyalım. Evet arkadaşlar, böyle kek kalıbımızı aldık. Şimdi fırına vereceğiz. Arkadaşlar, kekim pişti. Pişti kekimiz arkadaşlar. Fırına attık. Çok güzel de oldu. Şimdi balkona atacağım, soğuyacak. Üstünü artık süslerken size gösteririm. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar, pastamızı balkondan aldık, soğudu. Kestim. Pandispanya keki gibi. Krem şantimizi sürdük. Üzerine portakalımızı koyduk. Doğum günü pastamız hazır arkadaşlar. Bize afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum.